Sizin e, cemaatiniz var. Tabii yani cemaatiniz demeyelim de takipçileriniz, size önem veren insanlar var. Değer veren, kıymet veren, sizi dinleyen, e, sizden etkilenen bir, bir, bir sürü insan var. Yani değer veriyorlar, dinliyorlar. Onlara şu partiye oy verin, şu milletvekiline aman oyunuzu verin der misiniz?
Yok, öyle şahsi bir milletvekili, yani milletvekili veya tabii milletvekili olacak bakan olmadan evvel. Yani milletvekilliği hakkında şahısla müşahhas bir şey e, asla bizde öyle bir usul yok. Yani bizim e, üstadımızdan da görmedik. Biz de öyle, çünkü büyük e, şehirlerde biliyorsunuz listeler kaynıyor.
Parti yönlendirmesi.
Yani e, hangi bölgede, hangi listede kim var, namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? AK Parti'de herkes namaz mı kılıyor? E, mesela e, diyelim e, Erbakan Hoca'nın partisinde bile Ermeni aday da gösterildi, Alevi aday da gösterildi. Misal. Yani böyle bir şahısların,
E, şeyde AK Parti'de de Mark, Markar Esayan vardı mesela.
yani tabii şimdi biz o bakımdan yani liste, liste
Başka yine farklı dinlere mensup, çok da güzel bence yani bir siyasi partinin o dinlere mensup insanları da.
yani partilerin iç, iç işleyişi, listedeki adamı özel tanımak, bilmek, bunu bakın, seçin, böyle bir şeyimiz yok. Abi bir kişiyle ilgili bir şey oldu, o da ben peygamberimize gurur isnat etti meselesi oldu falan. Şahsi bir mesele değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurur isnat edince işte özür dilemesi lazımdı falan. Hiç olmazsa deseydiniz, bir özür diletseydiniz dedik ama
Ha, Hakan Bayrakçı, hocaya siyasetçiler tanıyor musun, ediyor musun diye soruyorum. Hmm. Senin var mı sormak istediğin bir şey? Kişisel, kişiliğiyle ilgili. Mesela ben şeyi merak ediyorum, belki düşünmek istersin. Şimdi ekonomide bir takım problemler var. Enflasyon en büyük problem. Sizi nasıl etkiledi? Yani böyle biraz herkesi vuruyor bu para, para sıkıntıları.
e ben zaten sohbetlerde ikide bir şey yapıyorum. Bu sefer hükümetin aleyhine diye haber çıkarıyorlar. Ya kardeşim hükümetin aleyhineyle ne alakası var? Cemaat azalmış. E, gelemiyor. Ben e, anlıyorum ki bir benzin meselesi var. Efendim e, arabasıyla artık insanlar hareket edemiyor. Bizim de sohbet on birde falan bitiyor. Metro bulamıyor. Bilmem nereye gitmeye. Yani bunlar e, yansıdı benim konuşmalarımda.
Sizin, sizin müridan da hep özel arabayla mı geliyor?
Yok canım, bizi gariban benim, e, gelenlerin çoğu gariban benim. E, ondan sonra etkilendiler. Yani eski kalabalıklar, eski kalabalıklar yok. E, dolayısıyla ben oradan e, belki benim konuşma stilimi beğenmiyorlar da desem, e, YouTube'da öyle değil. E, şeyde öyle değil yani televizyonda şurada burada reytinglerde öyle değil.
Yok o
Ama e, Camide toplandığımızda veya bir merkezde işte neyse derneğin şeyinde e, buralara az gelinmesinden ben bunun biraz ekonomik olduğunu düşündüm. Bunu bir dillendirdim. Hadi bakalım hükümetin. Ya hükümetin aleyhineyle ne alakası var? Vaka bu. Benim de faturalarıma çok yansıdı tabii.
Ya vaka hay, ayrıca böyle diyenlere hocam böyle diyenlere şey deyin.
Fatura yani doğal gaz.
Hükümet de bunu kabul ediyor kardeşim. Hükümette bir sıkıntı var. Enflasyon var. Bunu yeneceğiz. Hedefimiz bu diyor, demiyor mu?
Tabii tabii tabii. E, di, diyor canım.
Yani yani hükümet her şey güllük gülistanlık, ey vatandaş enflasyon falan yok mu diyor?
E, de, derse yanlış olur.
E yani
Çünkü insanlara gerçekçi gözükmezse insanlar ondan sonra ileride desteklemez onu. Çünkü adam diyecek ki benim derdimi anlatsın ki dermanımı bulsun.
e, tabii.
Derdini bilmeyene derman olmaz.
Ben siyaseten bir şey soracağım ama bir soru daha mümkünse sormak istiyorum.
Lütfen.
Geçenlerde hoca, yani ben YouTube'da rastladım ya da Google'da rastladım, hatırlamıyorum şimdi. Ee, dünya cinlerin saldırısı altında dedi. Değil mi?
Ne bilmiyorum ki ben eski bir sohbeti dinlediysen bazı YouTube'dakiler eski oluyor.
Yok ya, yeni bir. Bunu bir siyasi, işte bir siyasi sebebe mi dayandırarak söyledi yoksa
Siyasetle ne alakası?
Cinlerin mi dedim?
cinlerin saldırısı altında dedi.
Yok, cinlerin şöyle, cinler insanlardan fazla. Ee, insanlardan nüfus bakımından çok fazla oldukları için yani görmüyoruz ama e, ayet ve hadislerden anlaşıldığı üzere e, cehennemi de dolduracaklar, ayetleri de dolduracağım derken cinleri hep katıyor.
Hı? Evet.
Minel cinneti ve nas, yani e, lemlenne cehenneme, cehennemi dolduracağım derken yani cinler e, tabii şeytanlar ve cinlerin e, kafirlerin de bunlarla bayağı bir ilişkisi var. Yani e, devletlerin, mitlerin, istihbaratların onları konuşuyorum. Yani onlarla siyasi bir sebeple söylemedim ama kesinlikle yani iyi biliyorum ki yani bunu hahamlardan da duydum ben.
Yani siyasi bir sebeple söylemedi.
Yani hapiste hasbelkader üç ay kaldım e, hahamlan. Dolayısıyla bütün şeylerde cinleri istihdam ettikleri. Çünkü cinlerin de Yahudisi var. Cinlerin de Hristiyanı var. Cinler aynı bizim gibi mezhepleri var. Cinlerde Hanefi var, Maturidi var, Mutezile var yani. Aynı bizim gibidir cinler. Cinlerde, insanlarda ne görüyorsan aynı. Dolayısıyla e, cinlerle bayağı kullandıkları, bayağı bir işlerde istihdam ettiklerini e, dış güçlerin vesaire biliyorum. Diye, diye yani konuşulanları da duydum diye. Belki onu demişimdir. Cinlerin istilası altında derken cinlerle şeytanlar o manada bir düşünelim. E, vesvese tarikinden, ki insanı kimse de zorla zina yaptıramaz ama e, işte beyin çelmedir, vesvesedir, psikolojik sorunlardır, bazı kanla ilgili konular, Mesela çünkü şeytan kan damarlarınızda gider diyor hadis-i şerif. Yecri min ibni Adem mecraddem. Kanın girdiği her yerden girebilir diye sahih hadiste. Ee, Allah-u Teala da bazı musallat ettiğini Kur'an-ı Kerim'de de beyan ediyor. Ee, yani imtihan olsun diye. Bu musallatlık işi var.
Bir de bir şey daha soracağım.
Onu kastetmişimdir.
Müsaade varsa.
Siyasi bir cinler nerede?
Şimdi anladım, onu anladım. Ee, bu seçimle ilgili iki tahmin soracağım. Hissiyat veya tahmin. Tahmininiz de olabilir, hissiyat da olabilir. Ee, muhalefetin adayı kim olacak öyle size sormak istiyorum. Sizce tabii. Bir de seçim sonucunu ne tahmin ediyorsunuz? Anketçi gibi sorayım size.
Gaybı Allah bilir.
Tahmin sordum.
Öyle demek lazım. Tahmin de bu hava raporu gibi değil ki Türkiye, İstanbul'un havasına da akıl ermiyor bu. Yani benim yaşadığım bölge.
Ama güzel bir soru yani kişisel bak, hani insan der ki ya benim tahminime göre işte altılı masanın adayı şu olacak. Kazanan da şu olur.
Yani ben sadece yorumlar.
Temenninizi sormadım zaten.
Yok yok ben zaten yorumlara bakarak ben de
Tahmininizi sordum.
Tabii yorumlara. Ha, izler misiniz siyaseti?
yorumlanan bir adamım. Ben yani vakit bulamıyorum ama tabii böyle e, muhalif kanalların neler e, konuştuklarını dinlerken kafam açılıyor.
Takip eder misiniz? O zaman be,
Beynim açılıyor. O taraftan görmek lazım
İşte
o o
olayı.
onu duyduğum için sordum.
açılan o açılan beyinle Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak dersiniz belki şimdi.
Demem. Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak istiyorlar. Tayyip Bey'i kazandırmak isteyenler.
Öyle mi?
Evet.
Peki o kanallarda, siz muhalif kanalları daha çok izliyorum dediniz. O kanallarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını mı istiyorlar? Aday olmasını mı istiyorlar?
Şimdi öyle bir şey ki onlar hisleriyle şuurları arasında kalmışlar. Mezhepsel yaklaşanlar, mezhepsel yaklaşanlar bakkal olsun bizim olsun hesabı gidiyorlar. Kaybedeceklerini de bildikleri halde mezhepsel yaklaştıkları için öne çıkarıyorlar.
Kemal Bey'i.
Evet. Bazı muhalifler şuurları fazla, öbür tarafta hissiyat fazla. Bazı muhaliflerin şuur fazla olduğu için ya daha akıllı yaklaşalım, daha mantıklı, ayağa yere basan falan diyorlar.
Daha kazanacak bir aday.
Daha kazanacak diyorlar.
Bir aday diyorlar.
Öyle görüyorum. Ama oradan anlıyorum.
Anladım.
Şimdi bir iki kanal daha Digiturk'e girdi. Onları çözmeye çalışıyorum. İlk kere de çözemiyorum. Milli mi, devletçi mi, derin mi, sığ mı? Onları anlayamadım da. Ee, efendim işte bakıyorum.
Programdan sonra bana sorun söyleyin.
Yok hemen anlıyorum ben. Şöyle anlıyorum.
Ha tamam.
Tabii bir H D P'li çıktığı zaman falan hemen anlıyorum. Hmm. Ama H D P'li hiç çıkmazsa orada tabii kime çalışıyor, ne yapmak istiyor o anlamaya çalışıyorum.
Kim kazanır peki seçimi?
Yani o hakikaten şey bir soru. Yani şartlar şu anda üç ay, dört aya, burası Türkiye yani, hatta burası dünya.
Ortada mı?
Yani üç ay, dört aya çok şey değişebilir. Bunun tahmini yapılacak gibi bir şey değil şu an.
Vallahi yüzde yüz katılıyorum, doğru.
Çünkü öyle bir olay oluyor ki bir şey insanı bitirecek bir haber.
Bir hava değişiyor bambaşka.
Yani öyle bir zamandayız ki kasetler savaşı var, bilmem ne var, öbürü oradan iki ay kala bilmem ne patlatacağım. Bu, yani heybedeki turpları bilmediğim için kimin nesi var, nesi yok bir şey diyemiyorum.
Tahmin yürütemiyorsunuz.
Yürütülecek bir ortam yok.
Siz her seçimde oy kullanır mısınız?
Anlıyorum.
Kullanmaya çalışıyorum yani. E gidiyorum tabii.
Gidersiniz sandığa. De, demokratik vazife.
O vazifedir. Çünkü Ali Haydar Efendi Hazretleri bizim fetvası, dört mezhep müftüsü, bizim Mahmut Efendi'den duyduğumuz e, rey vermek şarttır. Hani o Selefi Vahhabi şeylerine biz asla uymayız. E, rey vermeyen en kötüsüne vermiş olur. En kötüsü derken kendi şuuruna nispetle, kendi ideallerine, inancına nispetle. Ben mesela diniyim, milliyim mesela misal. Şimdi ben burada en tehlikeli kimi görüyorum? Diyelim H D P'yi görüyorum misal. Ha ben burada rey vermediğim zaman H D P'ye rey veren kadar günah giriyorum. Misal veriyorum. Kendime göre konuşuyorum şu an. Ha.
Başka bir e,
Adam da onu ondan düşünsün kendi tarafından.
tam tersini.
Beni alakadar etmiyor. Benim
Geriye dönmeyelim değil mi? Deccal Mehdi sorusu sormayalım artık.
yani mesela
Ya.
Peki.
e, şimdi tabii İslami şeyler de çok çoğaldı. Fakat burada e, yani rey verilecek. Yani şimdi İslami ölçü nedir bir de? Bir de bu ayrı bir şey. Şimdi hanımı örtülüyse, alnı da secde görüyorsa, hanımı da mestureyse, bu FETÖ'nün zamanından beri bu mesture işi çıktı. Hanımı başörtülüyse falan İslami oluyor gibi oluyor. Şimdi bu sefer İslamiler çoğaldı. dört beş tane, altı tane, yedi tane İslami masa var. Şimdi İslamilerde de e, tabii şuur meselesi. Bazısının hanımı açık olabilir, hanımı açık olabilir ama milli şuuru vardır.
Peki hocam, mes hocam şuna
Bazısında hanımı çarşaflı olur. Affedersin, milli şuuru yok. Yani şimdi ben milli şuur da çok önemli.
peki bir şey
Çünkü vatanın bölünmemesi. Yani beka sorunumuz var mı?
şeye peki peki mesela
Var. Bu beka sorununda ben artık takva mıymış? Teheccüd mü kılıyormuş?
peki mesela şöyle
Oraya dini bakmıyor hoca,
Karısı ne kadar örtülmüş?
ya bir de
belli.
Hiç öyle bakmıyorum.
şöyle baksanız, bir de şöyle baksanız hani adamın inancı, dini, yaşantısı kendine, bizi ilgilendirmez.
Oraya milli bakıyorsun.
Tamam ona bakmayacağım ama milliye bakıyorum.
Ben onun adil mi, dürüst mü, liyakatli mi buna baksak.
İşte bakacağım ama orada da şuna bakıyorum. Dış güçlerle irtibatı var mı?
Ha, o, o ayrı bir konu, evet.
Ha ben orada dış güçlerle, şu anda zaten kusura bakmayın, hanımı kapalı, kendinde teheccüde kalkıyor, çilehaneye girmiş, zikir yapmış. Bunlar memleketi ilgilendirmeyecek duruma geldi.
Şahısların kendi amelleri. Çünkü memleket çok zor durumda. İç savaş, dış savaş tehlikesi yaşıyor. Bütün toplar Türkiye'ye çevrilmiş. Büyük bir beka sorunumuz var. Allah muhafaza. Bu kadar tehlike varken biz millilik bizim için çok önem arz ediyor. Vatanı satmaz, hainlik yapmaz, ikbal için, istikbal için e, loba, lobilerle, localarla masa arkası anlaşmaz. Bu benim için çok önem arz ediyor.
Adalet, liyakat, dürüstlük.
Ehliyet zaten dış güçlerle irtibatı olmayan da bu olur.
Hatta ben şunu anladım.
Şimdi bir adam adalet, liyakat, diyelim ki zühd sahibi, diyelim ki evinde mumla yaşıyor, diyelim ki hiç israf müsrifliği yok.
Doğru.
Tamam ama dış güçlerle irtibatta beni kuşkulandırırsa, ben mesela bazı İslami partilerinde İran irtibatından korkan bir adamım. Bazılarının. Şimdi bir tane de değil.
Hoca bayağı milli bakıyormuş.
Bazılarında, bakın ben şimdi İran,
Yani
Millici, milli çok milli.
çünkü ben İran irtibatından da niye korkuyorum?
şu anlamda söyledim. Din, ha.
E, Ermenistan'da Ermenistan'ı tutuyor. <laughs> Azerbaycan'ı tutmayan bir İran. İçimizde ajanları dolu bir İran. İstihbarattan dolu, haberlere yansıyan kadarıyla yakalanan ajanların haddi hesabı. Yani şunu diyorum. İslam Cumhuriyeti İran, Miran, o da beni alakadar etmiyor. Dış güç. Dış güçle irtibatı ol...
Bu söylediğiniz işte milli milli bir kavram olmuş oluyor.
Ben işte ben buna bakıyorum. Şu anda eskiden bu kafada değildim.
Hmm.
Yani belki beş on senedir bu FETÖ meselesinin de darbeden sonra tabii herkes bir bilinçlendi. Herkes bir fesini önüne koydu. Yani artık dış güç, adamlar evliya gibi bizden takva idiler. Haram yok, mekruh yok. Biz imrendiğimiz bazı gençler vardı, onların şakirtleri, makirleri. O sonra kalktı, adam Amerika'dan haber gelince gidip askere silah çekti. Milleti öldürdüler ya. Bunu biz yaşadık. Dışarıdan emir alan, irtibatlı olanlara asla bu millet, yani ekonomide bozuluşu oluyor. Şimdi ben onu diyorum, neydi doların yeri dolar, öyle bir şey mi ne demişim? Benim bir lafım geziyor. Doların yeri dolar, vatanın yeri dolmaz. Burada akıllı hareket edeceğiz. Eskisi gibi milleti de şeyle kandırmasınlar. Bu çok namaz kılıyor, bu tam ehli sünnet, bu şu, bu, bu. Şimdi yani dış güçten emir alan insanların namaz abdesti kendine ya. Bana.
Güzel, doğru.